Pro. herkes hakkında konuştu. Olumlu ya da olumsuz pek çok şey söylendi. Eğer onlar bittiyse şimdi sıra bizde. Gelin başlayalım. Apple Vision Pro gerçekten çok önemli bir cihaz ama en çok da Tim Cook için önemli. Çünkü önümüzdeki birkaç yılda emekli olması beklenen Tim Cook, arkasına kalıcı bir eser bırakmak istiyor. Üstelik dünyanın en zengin şirketini yönettiğiniz zaman hem iç dünyanızdan ve dış dünyada bu yöndeki baskı ve beklentiler de artıyor. Diyebilirsiniz ki nasıl yani? Apple Silicon, Apple Watch ya da Airpods bunlar Tim Cook dönemine ait değil mi? Hayır değil. Örneğin Apple Silicon yani Apple M serisi işlemcileri. 2020 yılında 10 yıllık bir çalışmanın ürünü olarak ortaya çıkmıştı. Yani çalışmalar 2010 yılında Steve Jobs hayattayken başlamıştı. Kaldı ki Apple Silicon'a giden serüven 2008 yılında çip tasarım firması PA satın alınmasıyla başlamıştı. Yazılım konusunda gerçekten ciddi olanlar kendi donanımını yapmalı diyen Steve Jobs bu kültürü şirketin genetik yapısını işlemişti bile. Ya da Apple Watch'a bakalım. 2015'te piyasaya çıkması onun Tim Cook'a ait bir proje olduğunu göstermiyor. Öyle bir bilgiyi onaylamıyor. Zira Apple'ın yeni bir ürün grubuna girmesi yıllar süren bir çalışma ile ortaya çıkıyor, olgunlaşıyor. Bakın Steve Jobs hayatını kaybettikten 2 ay sonra çıkan New York Times makalesi Apple'ın giyilebilir bir cihaz üzerinde çalıştığını anlatıyordu ya da AirPods. Apple'ın kablosuz kulaklık serüveni aslında ilk iPhone'a kadar gidiyor. Hatta o dönem tek kulaktan çalışan modeller yapılıyordu. AirPods ise bu mirasın üzerine tam kablosu model dönemini başlatmış oldu. Evet Tim Cook çok iyi bir yönetici. Tam bir maestro. Belki de dünyanın en iyi stratejisti. Öyle ki Amerika ve Çin arasındaki ticaret savaşından etkilenmedi bile. Üstelik Apple onun döneminde rekor üzerine rekor kırdı. Dünyanın en değerli şirketi oldu. Ama şu da kesin ki finansal başarılar yıllar sonra hatırlanmaz. Devrimsel ürünler ise hiçbir zaman unutulmaz. iPhone tüm insanlığı etkileyen devrimsel bir ürün oldu ve Steve Jobs sayesinde hayat buldu. İşte bu yüzden zaman daralıyor. Tim Cook özgün projelerini sahaya sürmek istiyor. Öyle ki belki de bu baskının etkisinden dolayı ürün geliştirme ekibi henüz hazır değil demesine rağmen Vision Pro'yu tanıtmayı tercih etti. Sanırım bu yüzden olsa gerek Apple son yıllarda ilk kez belki de bir yıl sonra satış sunacağı ürünü göstermiş oldu. Bakın aylar öncesinden ürünü gösterebilirsiniz. Bunun örneklerini daha önce Apple'da da gördük, başka firmalarda da gördük. Ancak hiçbir firma normalden bu kadar erken sürede tanıttığı ürün için fiyat açıklaması yapmaz. Hem rekabet hem de olası değişkenlerin riskini almamak için. Bakın Ürünü önden gösterebilirsiniz ama ürün çıkana kadar fiyatını açıklamazsınız. Fakat 2024'te çıkacak Vision Pro için Apple bugünden fiyat açıklaması yaptı. Peki o zaman şöyle bir soru sorayım. İşler yolundayken, satışlar güzel giderken Tim Cook neden belki de bir yıl öncesinden fiyatıyla birlikte Vision Pro'yu göstermek istemiş olabilir? Neyse uzun lafın kısası Vision Pro çok önemli bir ürün. Çünkü 2015'e çıkan Apple Watch'tan bu yana Apple ilk kez yepyeni bir ürün kategorisine girmiş oldu. Apple Vision Pro tek bir şey değil. Aksine pek çok şey sanal gerçeklik gözlüğü, artırılmış gerçeklik kaskı ya da karma gerçeklik kafalı. Tüm bunları yapan bir cihaz. Güzel olan tarafı da burası. Gerçek dünya ve dijital dünyayı harmanlayan, birbirini entegre eden bir platform aslında. Haklısınız, bunu yapan cihazlar, deneyen firmalar oldu. Ancak Apple Vision Pro hepsinden farklı. Çünkü aynı zamanda bir bilgisayar. Yüksek işlem gücünü kendi işletim sistemini önümüze getiren bir bilgisayar. Ya da bir başka açıdan giyilebilir, kafanıza takılabilir Macbook gibi de düşünebilirsiniz. Çünkü M2 platformundan, M2 işlemcisinden güç alıyor. Dolayısıyla tüm rakiplerinden daha fazla performansa sahip oluyor. Zaten bu yüzden Apple Vision Pro için gözlük ya da kas gibi ifadeler kullanmıyor. Onların yerine Special Computer yani uzamsal veya mekansal bilgisayar tanımını yapıyor. Dediğim gibi Apple Vision Pro etrafınızdaki gerçek dünya üzerine dijital içerikler ekliyor. Ancak gördüğünüz gerçek dünya elbette fiziksel olarak önünüzde durmuyor. Vision Pro üzerindeki çok sayıda kamera yardımıyla çevrenizi birebir modelliyor ve dijital versiyonun üzerine üst katmanlarda yeni bilgiler, içerikler, uygulamalar ekliyor. Yani gerçek dünya dünyayı gerçek zamanlı olarak dijital bir şekilde izliyorsunuz aslında. Yani az önce de ifade ettiğim üzere kameraların oluşturduğu gerçek dünya görüntüsünün üzerinde arayüz, uygulamalar ve gerekli diğer tüm bileşenler eklenerek deneyim zenginleştirilmiş. Arttırılmış ya da duruma göre sanal veya karma gerçeklik sağlanmış oluyor. Ancak Vision Pro üzerinde yer alan Apple Watch ve AirPods Max'ten de aşina aldığımız tekerlek yardımıyla kameralar devre dışı bırakılıp tamamıyla sanal bir deneyim diye edilebiliyor. Yani bu moda geçerek gerçek dünyayı devre dışı bırakabilir, kendinizi gerçek dünyadan izole ederek tamamıyla bir de sanal, virtual dediğimiz o bambaşka dünyanın da içerisine girebilirsiniz tabii ki. Yani farklı kullanım modları var, tercih size bırakılıyor. Yalnız sevgili dostlar, kimsenin anlatmadığı çok ilginç bazı detaylar söz konusu. Onlardan bahsedeceğim. Ama öncesinde Apple Vision Pro'nun tasarım ve teknik detaylarına da bakalım isterseniz. Vision Pro, Apple tasarım mühendisinin geldiği son nokta. Benzerler arasında şu ana kadar çıkan bence en şık ve en işlevsel tasarıma sahip. Haklısınız, kar gözlüklerine benziyor, benzemiyor değil. Ki snowboard yapan, ekstrem sporlarda uğraşan biri olarak kullandığım göz büyük oranda benzerlikleri var. Ama elbette daha fazlası da söz konusu. Dışarıdan bakıldığı zaman 3 boyutlu formda tek parça büyük bir laminan cama ve onu saran alüminyum alışım bir çerçeveye sahip. Esnek yapıda olan bandı yine Apple Watch'un ayar tekerine benzeyen teker yardımıyla kendi kafa çapınıza göre ayarlayabiliyor, özelleştirebiliyorsunuz dışarıdan içeriye ışık girişini engelleyecek dolayısıyla deneyimi bozacak tüm olasılıklar için mümkün olduğu kadar izole edilen tasarım tek bir kablo kullanıyor. O da gerekli olan gücü sağlıyor. Harici batarya paketiyle 2 saat civarında çalışan Vision Pro için Apple ilginç bir söylem oluşturmuş. Prize takarsanız tüm gün kullanabilirsiniz. Bu tuhaf çünkü prize takarsak herhangi bir cihaz, örneğin herhangi bir laptopu da tüm gün boyunca kullanabiliriz. İlginç bir yaklaşım ama bizim için daha önemli olan kendi bataryasına çalışabileceği süre ve Apple aşağı yukarı 2 saat olduğunu söylüyor bunun. Bu arada Vision Pro'da iSight isimli özel bir modda bulunuyor. Yani isterseniz gözlerinizi karşı tarafa gösterebiliyorsunuz. Ancak tuhaf olan detay şu. Sizi izleyen, yanınızda bulunan kişi gözlerinizi görüyor fakat doğrudan gözlerinizi görmüyor. Ona bakan ekran üzerinden dijital versiyonunu görüyor gözlerinizin. Yani Vision Pro'nun sahip olduğu kameralar üzerinden gözlerinizin görüntüsü aktarılmış oluyor ekran karşısındaki kişiye. Bu da ilginç bir detay ve yaklaşım. Vision Pro gibi ürünlerde ekran çok önemli. Çünkü hem arttırılmış gerçekliği tüm derinliğiyle bizlere sunmalı hem de gerçek dünyayı mümkün olduğu kadar gerçek bir şekilde yansıtmalı. Apple ve Vision Pro'nun rakip tanımadığı ilk alan ekran mimarisi. Cihazda 3 tane ekran paneli bulunuyor. Her bir göz için 2 ekran ve bir de eyesight özelliği için kullanılan dışa bakan ekran. Daha büyük olan ekran. Vision Pro için Apple her göze 4K TV'lerden daha fazla piksel yani daha fazla çözünürlük verdiğini söylüyor. Ancak bunun detaylarını açıklamıyor en azından şimdilik. Yaptığım araştırmalar sonucu ortaya çıkan tablo bunun çok daha ötesinde fantastik bir deneyimin olduğunu gösteriyor bizlere. Henüz resmi olarak doğrulanmasa bile Virgin Pro bir noktada rakibi de olan Sony'nin geliştirmiş olduğu micro OLED ekran teknolojisini kullanıyor. Evet yanlış duymadınız Micro OLED yani mini LED ya da micro LED'den bahsetmiyorum. Yepyeni bir ekran teknolojisi olan micro OLED aslında geleneksel ekranlardan farklı. Bir bakıma tüm ekran aslında bir silikon çip pikseller cam substrat yerine silikon wooferların üzerine diziliyor. Zaten bu yüzden mikrolet ekran üretimini geleneksel panel üreticileri değil, TSMC gibi çip üreten firmalar yapıyor. Çok daha küçük ve çok daha yoğun yapıda olan mikrolet mimarisiyle daha net, daha keskin ve 5000 nit, bakın dilek olarak 5000 nit gibi ekstrem parlaklık düzeyine çıkılabiliyor. Vision Pro'da da her iki mikrolet panelin 3800-3000 piksel çözünürlükte çalıştığı düşünülüyor. Öte yandan iki boyut içerikler için 4K üzeri çözünürlüğün yanı sıra 90 Hz denileme hızı, 24 FPS 24 kare saniye olan içerikler için ise 96 Hz yenileme hızını destekliyor bu ekranlar. Evet bugün 120 Hz ye yenileme hızı sunan bazı VR gözlükler, kasklar var yok değil. Ancak Micro OLED ile birlikte Apple Vision Pro belli ki kristal netliğinde gerçek dünya deneyimi sunabilecek. Bir kıyaslama yapmam gerekirse örneğin PlayStation VR 2 her iki OLED ekranında da 2000-2040 e piksel çözünürlük sunuyor. Yani her göz için yaklaşık 2K çözünürlük desteği veriyor. Dolayısıyla Apple Vision Pro çok bariz şekilde önde yer alıyor. Daha güçlü ve daha detaylı bir görsel deneyim sunacak gibi duruyor söz konusu ekran kalitesi olduğu zaman tabii ki. Bu arada optik dünyanın lider isimlerinden Zeiss ile işbirliği yapan Apple gözlük kullanan kullanıcılar için Vision Pro'ya takılabilen bazı optik aksesuarlar da sunacak. E uzun lafın kısası Apple Vision Pro karma gerçeklik gözlüğünün yanı sıra kendisinden çok daha pahalı olan pek çok televizyondan daha gelişmiş, daha keskin ve daha detaylı bir izleme deneyimi sunacak gibi görünüyor. Zaten Apple'ın amaçlarından biri de bu. Yani çok çok iyi bir içerik tüketim bilgisayarı gibi de kullanılabilecek Vision Pro. E şunu söylemeden geçmek olmaz. Uzun yıllar boyunca Apple acaba bir televizyon yapacak mı yapmayacak mı? Bunlar da tartışıldı. Günün sonunda Apple bir televizyon yapmadı ama görünen o ki Vision Pro aynı zamanda çok iyi bir televizyon olacak. Düşünsenize mikro LED panelli 4K çözünü sunan 2 tane ekran bakıyor gözlerinize. İşte bu televizyon dünyasını bile etkileyebilir diye düşünüyorum. <laughs> Apple Vision Pro 12 tane kamera, 5 tane sensör ve 6 tane mikrofona sahip. Bunların her biri kendi alanlarındaki en geniş ve gelişmiş özelliklerine sahip. İşte bu sayede Vision Pro ve işletim sistemi diğer kasklardan farklı olarak elde tutulan fiziksel bir kumandam ya da benzeri bir donanıma aksesuara gerek duymuyor. Her şeyi göz takibi, el hareketleri ve sesli komutla yönetiyorsunuz. Bu epey iddialı çünkü gerçek dünyada gerçek zamanlı olarak tüm hareketleri yakalamak ve olması gerektiği gibi uygulamak için sensör, sensörün algıladığı datanın işlenmesi ve bunu uygun iş işlemin yapılması arasında herhangi bir gecikmenin yaşanmaması gerekiyor. Düşünsenize bir uygulamada, örneğin App Store'da göz hareketleriyle gezebilir, parmak hareketiyle uygulamayı açabilir ve yine parmak hareketiyle aşağı yukarı kaydırabilir ya da uygulamayı kullanabilir, yönetebilirsiniz. Kullanılan kamera ve sensörlerin pozisyonları tüm bu deneyimi mükemmelleştirmek için belirlenmiş. Öte yandan Vision Pro'da optik ID isimli bir teknoloji de var. Aslında Touch ID ya da Face ID gibi düşünebilirsiniz. Kızılötesi ışıklar ve kameralar sayesinde kişinin gözündeki iris tabakası taranıyor ve bu sayede cihazın aktif olması ya da örneğin uygulama satın alma gibi işlemleri onay verilmiş oluyor. Yani biyometrik güvenliği bambaşka bir seviyeye taşıyor. Sonucunda her birinin iris yapısı farklı olduğu için belki de tüm cihazlar arasında biyometrik güvenlik seviyesi katmanı en güçlü olan cihaz da olabilir Vision Pro. Apple Vision Pro gerçek dünya görüntüsüyle dijital içerikleri birleştirirken özel hissettiğiniz anları da özelleştirebiliyor üzerine kamera yardımıyla 3 boyutlu fotoğraf ve videolar çeken cihaz aynı zamanda daha önce başka cihazlarda çektiğiniz görüntüleri de kendi ekranlarına uyumlu olacak şekilde büyütüyor ve sizi çevreleyen detay zengini yüksek bir izlenceye dönüştürüyor. Tabii tüm bunların olması için inanılmaz yüksek bir işlem gücü gerekiyor. Düşünsenize gerçek dünyayı ekrana taşıyıp onun üzerinde çok sayıda uygulamayı çalıştırmak veya birbirinden farklı içerikleri göstermek öyle çok kolay bir görev değil. İşte bu yüzden Vision Pro'da iki büyük çip bulunuyor. Bunlardan ilki MacBook'lardan aşina olduğumuz M2 platformu. Diğeri ise Vision Pro ile duyduğumuz ilk defa Vision Pro için geliştirilip kullanılan R1 çipi. Anladığım üzere M2 işlemcisi, M2 platformu işletim sistemine uygulamaların çalışmasından, gerekli grafik gücünün sağlanmasından sorumlu. R1 çipi ise kamera, sensör ve mikrofonlardan gelen görüntüyü ya da datayı işlemek için görevli olacak. İki önemli çip sürekli yük altında çalışacak. Dolayısıyla uzun süreli kullanım esnasında cihaz ısınır mı bunu ancak piyasaya çıktığı zaman göreceğiz. Zira herhangi bir kırpma ya da kısıtlama olmadıysa örneğin M2 platform tek başına 20 Watt civarında ısıl tasarım gücüne sahip. İlk deneyimleyenler cihaz ısınma olmadığını söylemiş ancak detaylıca test etmek ve denemek gerekiyor kesin kanaat getirmeden önce. Ne dedik? Apple Vision Pro gerçek dünya üzerinde pek çok şey yapmanızı olanak tanıyacak. Dolayısıyla yazılım çok önemli. Çevrenizi model ve ona göre dijital verileri ekrana getiren bir cihaz olduğu için tüm pencereler, tüm uygulamalar havada çalışacak. Dolayısıyla arayüzün buna uygun olması gerekiyor. Zaten bu yüzden Vision OS adı verilen yepyeni bir işletim sistemi yapıldı Vision Pro için. Kendi uygulama marketine sahip olan platform aynı zamanda iPhone ve iPad uygulamalarını açıp Mac'lere de, Mac bilgisayarlara da bağlanabilecek mesela. Evet, muhtemelen bir Mac ekranı gibi de kullanabileceğiz. Kendi ana ekranına sahip olan cihaz aslında iPhone arayüzünün gerçek dünyaya modellenmiş 3 boyutlu bir versiyonu gibi de düşünülebilir. Ha bu arada Safari'den mesajlara hatta FaceTime'a kadar pek çok temel Apple uygulaması da Vision Pro için özelleştirilmiş durumda. Yani Vision Pro'nun yeteneklerine, arayüzüne ve görsel zenginliğine uygun bir şekilde çalışacaklar. Öte yandan sadece film izlemek isteyenler için Apple dev bir sinema perdesi gibi izleyen içine alan bir görsel deneyim sunacak. Ayrıca Vision Pro'nun tüm yeteneklerini gösteren 180 derece 3 boyutlu 8K videolar da sunulacak. Buna ek olarak Apple TV Plus ve Disney Plus gibi platformlarda Vision Pro'da yer alacak. Yani Vision Pro'ya özel, Vision Pro için özelleştirilmiş çok sayıda film, dizi ve içerik de ürün piyasaya çıktığı zaman hazır bulunacak. Çünkü düşünsenize her iki göze de bakan 4K özel çözünürlükte mikro OLED ekranlar bulunuyor ve bunlar sizi çevreleyebiliyor. Böylesi bir cihazın içi içerisinde yeni nesil film ve dizileri izlemek büyük keyif olabilir ki Apple da bunun farkında. Dolayısıyla hem kendi platformu olan Apple TV Plus hem de rakip platform olan ki aslında rakip demeyelim belki de rekabellik çerçevesinde yakın çalıştığı Disney platformu Disney Plus üzerinde çok sayıda içerik Vision Pro kullanıcıları için hazırda bekliyor olacak. Bu gerçekten güzel bir gelişme. Hatta sadece bunlar da değil. Vision Pro piyasaya çıktığı an itibariyle yüzden fazla sayıda Apple Arcade ve iPad oyunu da cihazla kullanıma hazır olacak. Düşünsenize Vision Pro'yu taktığınız anda salonda ya da mutfağınızdaki tüm o gerçek dünya bir anda canavarların koştuğu ya da bir şeyler toplamak için yarıştığınız bir oyun alanına bile dönüşebilir. İşte bunlar şimdiden heyecanımızı arttıran nefes kesen detaylar. Tabii tüm bu deneyim iyi bir sesten yoksun olamaz. Apple şu ana kadar geliştirdiği en iyi uzamsal ses deneyiminin, ses teknolojisinin Vision Pro'da olacağını söylüyor. Hoparlörler buna göre konumlandırılmış durumda. Kullanıcı isterse içeriye uygun sese yoğunlaşabilecek, isterse çevresindeki sesleri de duyabilecek tabii ki. Bu bir bilgisayar aslında. Vision Pro sadece bir gözlük kask değil. Tam fonksiyonlu yüksek performanslı bir bilgisayar. Dolayısıyla Bluetooth üzerinden çok fazla sayıda aksesuar da donanım da bu cihaza bağlanabilecek. Yani arz ederseniz belki çok daha iyi bir ses sistemini kulaklığı da Vision Pro'ya bağlayabileceksiniz kablosuz olarak. Dediğim gibi bir gözlük ya da kask gibi görünebilir. Ama o aynı zamanda çok özel bir bilgisayar. Macbook'un yapabildiği pek çok şey yapabilen, sadece farklı olarak kafaya takılabilen ve gözümüzün önüne içeriği getirebilen özel bir sistem aslında. Yalnız merak ettiğim çok önemli bir detay var. Sadece göz ve parmak takibiyle böylesine bir deneyim sunabilir mi? Zira göz ve el hareketlerine dayalı kontrol bugün otomobillere kadar pek çok alanda kullanılıyor ama hiçbirisi ideal deneyimi sunamıyor. İşte bu sorunun cevabı bundan dolayı önemli. Yalnız öneme gelen bazı bilgiler gösteriyor ki çok sıra dışı bazı şeyler de olabilir. Bakın, eski bir Apple çalışanının yapmış olduğu paylaşımlar oldukça kritik son derece önemli. Bakın, yaklaşık 3.5 yıl boyunca Vision Pro projesinde çalışan Sterling Crisp'in isimli geliştirici mühendis Apple'ın göz takibinden çok daha fazlasını yap söylüyor. Bu Vision Pro için nöroteknoloji yani sinir teknolojileri örnekleme bölümünde görev alan Crispin'in paylaşımlarına göre Apple bir noktada zihin okumaya varan çalışmalar yapmış durumda Vision Pro için. Göz takibinin yanı sıra beyindeki elektrik aktivitesi, nabız takibi, beyindeki kan yoğunluğu, tansiyon, kas aktiviteleri ve deri iletkenliği gibi ölçümler üzerine çalışan Apple'ın örneğin göz bebeği üzerinden kullanıcı duygularını okumaya çalıştığını söylemiş. Apple'ın yapmış olduğu araştırmalara, çalışmalara göre göz bebeği arayüze bir şeye tıklamadan önce reaksiyon göstermeye başlıyormuş. Tıklamaya bağlı olarak bir şey olması beklendiği için bilinç altından. Kısacası Apple sanal gerçeklik veya artırılmış gerçeklik özelliklerinin gerçek zamanlı olarak sizin beyin aktivitenize uygun optimize ederek deneyimi ve hissiyatı kuvvetlendirmek istemiş gibi görünüyor. Tabii bu araştırmalar ne oranda ürüne dönüştü ona cevap vermesi şimdilik zor. Apple'ın uzun yıllar boyunca televizyon yapması bekleniyordu. Yapmadı. Ancak görünen o ki az önce de ifade ettiğim üzere Virgin Pro aynı zamanda mükemmel bir televizyona dönüşebilir. Zaten Tim Cook'un uzun vadeli master planı bu noktada daha önemli. Şöyle ki dünyada hiçbir ürün sonsuza kadar müthiş satış grafiği göstermiyor. Bugün Apple'ın en büyük para kaynağı iPhone ancak dünyada bir doygunluk ve ekonomik belirsizlik hakim. Dolayısıyla iPhone satışları da artmıyor. Fakat Apple'ın bilançosunda sürekli artan bir ürün grubu, bir bölüm var aslında. Dijital servisler bölümü yani iTunes, App Store, Apple Music, TV ve diğer hizmetlerden oluşan kısım. Şirket buraya yoğunlaşmış durumda. Öyle ki Amerika'da Amerikan Futbol Ligi'nin haklarını bile aldı Apple. Hatta şöyle bir örnek söz konusu gibi bence çok kritik ve önemli. Ünlü futbolcu Messi'nin Inter Miami takımına gelmesi için Apple kesin ağzını açmış durumda. Çünkü Apple ve Tim Cook futbolun hiç bitmeyecek izleyeni özel hissettiren bir hizmet olduğunu, sonsuz bir hizmet olduğunu farkında. Şimdi düşünsenize futbol maçlarını Vision Pro üzerinden sizi saracak bir derinlikle izliyorsunuz yüksek kalite çerçevesinde. Ya da bir başka örnek vereyim. Tim Cook'un Vision Pro dışında bir tane daha özgün projesi bulunuyor. Apple'ın otomobil projesi yani iCar. Otomobil yolda giderken içerideki yolcular Apple V Vision Pro üzerinden içerik tüketiyorlar. Bu da ilginç olabilir. Ki uzun vadeli planlar arasında tahminimce bunlar da yer alıyor. Hatırlayanlar olacaktır. Steve Jobs ilk iPhone'u lanse ederken bir telefon, bir internet iletişim aracı ve bir iPod yani müzik çalar gibi farklı cihazı, üç farklı ürün grubunu bir araya getiren çok yönlü bir cihaz olduğunu söylemişti. İşte Vision Pro da böyle bir cihaz. Gerçek dünya üzerine çalışan, gerçek dünyayı arayış seviyesinde önümüze getiren üç boyutlu bir iPad gibi de düşünebiliriz aslında. Ya da buna bir üç boyutlu MacBook da diyebiliriz. Apple logolu bir TV bile diyebiliriz aslında. İşte tüm bunları topladığınız zaman Vision Pro yeni bir iPhone moment yani iPhone anı olabilir. Evet fiyatı ucuz değil. Bakın sadece bizim için değil tüm dünyada bir fiyat eleştirisi yaşanıyor. Hatta belki de fiyatlardan dolayı yatırımcı tepkisiyle ürün lanse edildikten sonra Apple'ın borsa değeri düştü. Fakat şöyle bir durumda söz konusu. Yaptıklarına dikkate aldığımız zaman bütçesi elverenler için düşünmeden sahip olunabilecek bir cihaza dönüştü Vision Pro muhtemelen. Sonucunda fiyat eleştirisi Apple'ın daha önce başka ürünlerinde de yaşanmıştı. Hatta hatırlayanlar olacaktır. İlk iPhone lanse edildiğinde Microsoft'un CEO'su Steve Ballmer 500 dolara klavyesi olmayan bir telefon mu diyerek kahkaha atmıştı. Ama günün sonunda iPhone Apple'ı 3 trilyon dolarlık dünyanın en değerli şirketi yapmış durumda. Dolayısıyla Vision Pro evet pahalı 3500 dolar bugün dünyanın herhangi bir ülkesindeki ortalama bir kullanıcı için yüksek bir fiyatlandırma. Ama yapabildiklerini düşündüğümüz zaman bütçesi el veren pek çok kişinin sahip olmak isteyeceği bir cihaz olduğunda göz ardı edemeyiz. Ha, ilk modelden sonra muhtemelen daha uygun fiyatlı versiyonlar da çıkacaklar. Çünkü anladığım kadarıyla çıkışından bir sene önce ürünün kendisi ve fiyatının açıklanması bize bir yandan da şunu gösteriyor. Apple belki de hem özel kendi fiyatlandırma seviyesinde kamuoyunu test etmeye ya da onların bakışını anlamaya çalışıyor. Kim bilir? Açıkçası dediğim gibi bir sene önceden fiyat açıklama benim teknoloji dünyasında öyle çok sık gördüğüm bir yaklaşım ya da strateji değil. Ama arka tarafta Tim Cook'un vardır bir master planı. Kesin olan şu ki Apple Vision Pro Apple mühendisliğinin zirvesini temsil ediyor. Ve teknoloji dünyasında yeni bir dönemi başlatması son derece muhtemel görünüyor. Açıkçası heyecan verici teknolojileri harmanlayan, denemek için sabırsızlandığım bir ürün olmuş Vision Pro. Onunla neler yapılacağını hayal bile edemiyorum. Gerçekten sıra dışı, gerçekten teknolojinin zirvesini temsil eden çok gelişmiş bir cihaza bakıyoruz aslında Vision Pro'yu önümüze aldığımız zaman. Bakalım çıktığı zaman deneyimi zaten göreceğiz, anlayacağız. Evet, tüm bu detaylardan sonra toparlamam gerekirse şu ana kadar yapılmış en detaylı Vision Pro videosunu yapmaya çalıştım. Umarım sizler için daha önce duymadığınız bilgileri, özel detayları içeren bir videoya imza atabilmişimdir. Kanalıma destek vermeniz benim için çok kıymetli. Dostlar dolayısıyla destek vermenin tabii ki en güzel yolu eğer abone değilseniz abone olmak, abone değilseniz ve imkanınız varsa süper teşekkür üzerinden destek sağlamak. Bunun dışında sosyal medyada Twitter, TikTok, Instagram ve LinkedIn'de Erdoğan ya da FX77 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. İyi ki varsınız diyorum. Vaktinize sağlık diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.